Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle rahatlatıcı slime videoları izleyeceğiz. Oh, çok iyi arkadaşlar. Neyse ben susayım, siz bu sesi dinleyin. Arkadaşlar bastırıyor. Şimdi ne yapacak? Onu çekme sesi çok güzeldi. Oo. Sesi bakın arkadaşlar. Çok güzel sesi var. Bu ne şimdi? Ay bu ben içecek sandım, bu slime'mış. Ama çok güzel gözüküyor. Of, çok iyi arkadaşlar. Bu da arkadaşlar genelde bozulmuş slime'larda böyle oluyor. Bozulmuş slime'lar. Aa, bu, bu çok güzel. Şuna bakın arkadaşlar. Of, ses çok güzel arkadaşlar. Bunun slime olduğuna inanmak bile zor. Çok iyi. Bu ne? Aa, ayıcık gözüküyor. Ayıcığı yok etti arkadaşlar. Seni ayıcık düşmanı. Ama ses çok iyi değil mi arkadaşlar ya? Bakın bunun sesi çok güzel olur. Ama ben bunu biraz örümcek ağına benzetiyorum nedense arkadaşlar. Uf, çok iyi ama benzettiğim şeyi anladınız. Ama çok iyi arkadaşlar.
Yiyesim geldi bunu.
Evet. Rengine bakın şunun. Ay, uzaylı şey gibi. Uzaylı. <laughs> Aklıma uzaylılar geldi arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Bir de ele yapışmıyor. Çok iyi. Aa, bu nasıl oldu? O nasıl oldu arkadaşlar? Oha. Bu da aklıma benim uzaylıları getirdi. Ya bizde nasıl böyle şeyler olabiliyor ki dünyada, yani bunların uzaylılarda olması gerekiyor. Löp löp. Of, çok iyi arkadaşlar ses.
Ay arkadaşlar çok güzel ses var ama rengini çok beğenmedim. Keşke rengi de güzel olsaymış. Bakın bunun sesi çok güzel olur şimdi. İyi dinleyin. Uf, kulaklıkla dinleyeceksiniz arkadaşlar bunu. Ben kulaklıkla dinlemiyorum şu an. Ama bunu kulaklıkla <laughs> dinleseniz. Oo, içine girdi. Ama bu biraz yapışıyor galiba ele. Ben böyle sevmiyorum slime'ları, ele yapışanlarını. Yapışıyor mu anlamadım. Reklam çıktı arkadaşlar. Geçiyorum şimdi. Ay çok iyi. <laughs> Bana da bunlardan. Yalnız arkadaşlar bunlar ellere çok zararlıymış. Haberiniz olsun, size de söyleyeyim. Oo, arkadaşlar yanlarını da izleyebilirsiniz. Aa şişti, çok güzel olacak şimdi arkadaşlar. Of, çok güzel bir ses oluyor arkadaşlar. Yalnız kızın eller battı. Bunun sesi çok güzel olur. Ya bu ne? Oha çok güzel. Bu çok güzelmiş. Aralarından en sevdiğim bu oldu şu ana kadar arkadaşlar benim. Bu benim favorim oldu. Hiç bitmesin var. Çok fazla konuşmuyorum arkadaşlar. Sesi iyice dinleyebilirsiniz diye dinleyebilirsiniz. Aa çok güzel. Rengi de altın gibi. Öyle sarı değil de altın rengi gibi arkadaşlar. Bayıldım. Diğeri daha güzeldi ama. Diğerini daha çok sevmiştim. <laughs> Bu da löp löp jöle gibi.
Bu ne arkadaşlar? Kesin ne bu ki? Ha bu slime değil, bu başka bir şey ama çok güzel. Doğranıyor. Sabun gibi arkadaşlar, bu sabuna benziyor. Of arkadaşlar baksanıza. Bu da çok güzel oldu arkadaşlar. Bu da benim ikinci favorim bu da. Of, çok iyi. Bir de arkadaşlar size de şunu söyleyeyim. Ben böyle kaşar peynir doğramayı da çok seviyorum. Bence o da çok rahatlatıyor insanı. Bunlar gibi oluyor yani. Bunun rengi tam olarak anlamadım. <laughs> Aklıma yine uzaylılar geliyor arkadaşlar. Yeşil slime görünce benim aklıma ilk gelen şey uzaylılar. Oo çok güzel gözüktü arkadaşlar. Şuna baksanıza. Ay bak bu çok güzel olacak. Reklam çıktı arkadaşlar.
Bu tulumla bizim kızı bir düşünsene nokta com.
Oha renk çok güzel. Bakın çok güzel olacak arkadaşlar bu. Ses dinleyin şimdi. Çok iyi. Aha renge bakın. Renk çok güzelmiş. Bu biraz daha slime değil de jöle gibi gözüküyor. Jöle bence bu. Jöle. Arkadaşlar çok iyi. Üstteki tabaka çok hoşuma gitti benim. Alttaki biraz ele yapışıyor galiba. Oo bu çok iyi. Arkadaşlar çok iyi baksanıza. Bu da kesin güzel bir şey olacak. Oha şeffaf. Şeffaf slime. Şeffaf slime'ları çok seviyorum arkadaşlar ben bu arada. Ama bu biraz daha sıvı böyle. Bunlar da çok iyi arkadaşlar.
Yani ses diyor ki beni al diyor ses. Wow, arkadaşlar kızın tek eli bir farklı renk. Bir dakika, onu nasıl yaptı ya? Slime pembe yaptı. O kısmı başa sarabilirsiniz. Bunlar hep böyle Çinler yapıyor arkadaşlar slime videolarını. Ama çok güzel slime'lar var ya. Bundan daha güzelleri var. Oh. Eli yapışır ama o. Bozulmuş o slime. Yani tam bozulmamış. Üstü biraz şey olmuş sadece. Ama oyun hamuru gibi ha, baksanıza. Böyle şeyler de çok güzel oluyor. İçine şu şeylerden katıyorlar ya, ismini unuttum şimdi. Oo, sarı sarı çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar çok konuşmayayım ki sesleri iyice dinleyebilirsiniz. Ama bu beni o kadar rahatlatmadı, doğru söyleyeyim yani. O kadar güzel değilmiş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinizi çok seviyorum. Kanala hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Ve videoya, videoya da like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinize bay bay.